Mevasel, sen benim temizlik bezlerimi ne yapıyorsun?
Ne?
Halı fırçasını bile çıkartmışsın anneciğim.
Ya madem annemi dedi.
Mevasel. Ahtapot de anneciğim.
Adam bu.
Ahtapot. <laughs> Başka ne demek istiyorsun?
Nane de.
Akarı geldi.
Nane de.
Nane.
Nane. <laughs> Ecrin. Çocuğa öyle şeyler öğretme. Oo, komşularım ne kadar beceriklisiniz ya. Vallahi Özlem. Özlem komşumuz bize. Ee, evet, bir yandan ceviz kırıyoruz, bir yandan da cips.
Cevizleri de söyle.
Var mı böyle sarı cevizden?
Keyif. Yani böyle güzel ceviz var mı? Bak, bak. Şu cevizlerin güzelliğine bak Sema ablanın.
Sevim çayın soğuyacak ha.
Hakikaten de çok güzel vallahi.
Tabii tabii kız alın da iyi. Sevim al.
Yok yok, yemeyeceğim de.
Al be.
Ceviz her gün.
Sevim çayımızı da göster. Çayımız da var.
Komşu çay mı demledin?
Evet, çay demledik.
Aferin komşu. Senin çayın güzel oluyor.
Yedin mi onu?
Afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Öğrendi çay yapmayı bizim usta.
Evet, çok güzel çay yapıyorsun.
Bak. Ne
Özlem komşumuz da bize cipsler almış. Ne yaptın komşu? Adı neydi? Ee,
Patates
Patates
ha, patates
salatası.
salatası.
salatası yapmış.
Makarna da koymuş içine.
<laughs> Eline sağlık komşu.
İstiyor onlar çok ya.
Cips istiyorum da çok yeme cipsi.
Ay, senin çayını içiyordum neredeyse.
Bu benim mi?
Kafayı yedi.
Şeker uzatsana.
Hayır.
Bir tek Betüş Hanım çıkmak istiyor arkadaşlar. Diğerleri çıkmıyor o yüzden.
Takipte kalın, sevimde kalın.
Şimdi arkadaşlar.
<laughs> Bak çocuk. Cip alırdık ya. Gideydin.
Ha, sen git de cip al.
Direktörün de cip alır.
Özlem, bunu nasıl keseceğiz şimdi? Hadi bunu çatalla açtık. Bahçede kargo aç açıyoruz arkadaşlar. İsa abi çeksene çat.
El salla İsa.
İsa abi bir el sallar mısın şu takip?
Var mı böyle bir oturuş?
El sallasana İsa.
Aç hadi aç.
İsa abi sağ ol el salladığın için.
Takip açayım.
Takipçiler böyle...
Sevim hadi buraya çekecektin.
Dur bir be. Benim takipçiler böyle değişik şeyleri seviyorlar.
Azra açıyor kargonu. Azra açıyor kargonu, bak ona göre. Aç. Al. Zaten gülmekten.
<laughs> Sema Sema ablanın lafına gülüyorum. Ben böyle oturuyorum.
Hanım eli. Dur şöyle koyalım.
Komşu sen açıp bize şöyle gösterebilir misin şu malzemeleri? Sen güzel açıyorsun.
Hadi komşu.
Hiç konuşmuyor, ağzından bir laf çıkmıyor ya. Evet arkadaşlar, ben eşime babalar günü hediyesi erkek men, men parfüm aldım arkadaşlar.
İsa susar mısın? Bak orada İsa sesi geliyor.
İ- İsa abi bir de bacaklarını sal. İsa abi bir bay bay yap bakalım. Evet arkadaşlar, İsa abi Betüş Hanım'ın eşi oluyor. İşten gelmiş, o da oturdu dinleniyor. <laughs> Evet, şimdi ben eşime men erkek parfümü aldım.
Aksiyoruz.
O da ne gülmekten.
Evet Betüş Hanım bu senin canım. Betüş Hanım bu senin.
Tamam.
Ee, neydi bu? Hanımeli çiçeği bahçesi. Evet bunu benim arkadaşım almıştı. Nurşen istedi, ona getirdik. Büyük boy at kestanesi balsam. Bu da e, çok amaçlı temizleyici. Bu da hediye geldi bana. Bu da bulaşık makine deterjanım kalmamıştı.
İki tane.
Evet.
O ne?
Bunun bir tanesi Fatma komşunun, bir tanesi benim evde kalmamıştı. Bir tane de Betül ablaya, üç tane de diş macunu getirttik.
O ne?
Ee, bu da Fatma komşunun.
Tutar benim o.
Hep komşularım. Bu da Özlem komşunun. <laughs> Bana niye veriyor bu senin ya?
Aa, benim mi?
Evet o senin canım. Ee, şimdi ıslak mendil bir tane de fazla olması lazım.
Özlem bakayım seninki nasıl düştü?
Birine Betül abla.
He, birini Betül abla aldı da şey e, bir tane de şey istedi. Müride abla fazladan getirt dedi.
Hı.
Ben gelince alacağım dedi. Bir tane de katalog. Bunu da üyeme göndereceğim elden.
Hı, bu varmış Azra.
Yarın çarşıya ineceğim ben.
Tamam.
E, bunu ama yarın hafta sonu değil mi? Ta pazartesi gönderebilirim.
Yok, aa, açık.
Hayır, kargolar hafta sonu almıyor, hafta içi alıyorlar.
Ha, ha.
Bu da göz kalemi, bu da şeyin, e, bu da göz kalemini de Fatma komşu iş arkadaşı istemişti. Siyah göz kalemi.
Hemen sana yirmi lira vereceğim.
Özlem, dün akşam ben iyi yaptım sonra.
on dokuz buçuk galiba gelişi.
Ne bu?
Ha, yirmi lira işte.
Hı hı. Öyle arkadaşlar bizim böyle.
Altı şey yaptım ama iyi kullanmış.
Şunu eşi, eşime aldım.
Yapın tabii ya, altın her gün yükseliyor. Niye kötü?
Sen ceviz mi atıyorsun?
Para yine
Her gün
Neden?
Kalk Azra yerden.
Neden atıyorsun?
Kalk yerden.
Kocama İsa abi bak.
bak bak. Peki kapattım benim.
İsa abi bak Feridun'u aldım.
Ha. İyi hayırlı olsun. Arkadaşlarım bilir.
<laughs> Hayırlı olsun.
Arkadaşlarım bilir.
Ay.
He tabii.
Benim param olsun, ben de altın hesabına yatırırım.
Öyle ya.
Altın asla düşmez. Hep yükseliş devam.
Böyle böyle böyle.
Ya aynı kalır.
Şu Nurşen'in.
Maaşa yapacağım. Bir daha biliyorum sana.
Bu çok amaçlı.
Benim bu ses şey kapatmış.
Ay düştü.
Ses kutu.
Bu hediye geldi. Bir de ıslak mendilin bir tanesi.
Ondan sonra şeyi parfümü. Ondan sonra
Hmm.
Şunları da Fatma komşu.
devre devre şimdi bir de var.
Yani sadece şu parfüm.
Hep kapatmış. Kapıyı geldi. Bunu buraya geldi.
Bir de bu benim. Bir de diş macunu benim.
Olmaz, hallolur ya.
Gerisi komşuların.
Sana geleceğim sana. Sana öğreteceğim.
At buraya.
Sesi ben açacağım.
At buraya.
Güzel diyorum sana.
Biliyor musun şifrelerini falan?
Biliyor musun ya?
Ben bile bilmiyorum Allah şifrelerini.
Betüş Hanım bir şey mi diyeceksin?
Bir şey demeyeceğim.
Eyvah.
Bol satışlar sevdim.
Ne?
Bol satışlı günler diyorum.
Saçını mı kestirdin sen?
Evet, saçımı kestirdim.
Bu da yenge.
Güzel olmuş. Sa- sanatçılara benzemişsin.
Teşekkür ederim.
Yine başının rengi değişmiş.
Evet, bir de boyatmış. İsa abi kime laf atıyorsun sen?
Azra'ya.
Azra'yla mı konuşuyorsun?
Ya.
Tamam. Sema abla çiçeklerini çekebilir miyim?
Gidin değil mi? Bak bana var ya benim.
Çek. Çekemezsin de.
Gidiyor. Ben diyor, beni geliyor. Bunu
Sema ablanın çiçeklerini de göstereyim arkadaşlar size. Sema ablanın sarı gülleri.
Elif geliyor musun? Evet, komşularla bahçede oturduk. Böyle bahçelerimizi göstereyim size. Evet, Sema ablanın fasulyeleri bitiyor, gördün mü Elif? Bir de biberleri de artık dökmeye başlamış. Biber vermeye başlamış. Sonrasında <clears throat> böyle çiçek güllerini göstereyim size. Böyle bahçede. Buraya da asma fidesi dikmiş. Şimdi şu arka taraftaki bahçeleri de gösterelim mi Elif? Sen şöyle tutabilir misin kamerayı şöyle?
Böyle.
Tamam, böyle. Ben çilekleri göstereceğim. Benim için.
Evet.
Evet, gel Elif, çilekleri de gösterelim. Sema ablanın. Bak çilek. Bak. <laughs> Annen seni merak etti. Sen söyle annene. Geleceğim birazdan de.
Anne, geleceğim. Oradayım. Annem numara gitti derdim.
Evet, annen seni merak etti. Elif nereye kayboldu diye haber vermedik.
Neyse.
Abla bakın buralara falan.
Annem
<laughs> Her yere domates falan dikmiş Elif, gördün mü?
Ben onu hiç görmedim burada. Hı hı. Hiç görmemiştim.
Evet, Elif de komşumun kızı. Evet. <clears throat> Şimdi bizim bahçeye bakalım. Betül Hanım'ın burada ağaç şey getirmiş böyle. Bu kazıkları. Geçebilecek misin Elif?
Geçti.
O da yolu kapatmış ama. İstersen şuradan dolaş.
Ben geçtim. İşte öyle.
Hı hı. Burası Elif'lerin bahçesi. Geçebilecek misin?
Hoppa geçtim.
Tamam. Annenin marulları ne güzel olmuş bak.
Evet ama onun zamanı geçti artık.
Evet, onlar biraz artık zamanı geçiyor. Burası da benim bahçem. Çileklerimiz kızarmaya başlamış. Dün toplamıştım Mevoş'a. Bugün
Bizim doğada dilekliğimiz oldu ilgi dönemine.
Hı hı. Bugün de kızaran olmamış daha.
Bir bakayım.
Bunlar da benim marullar.
Bizimkiler de bayağı oluyor bir tane.
Evet, bir tane var bak, onu kopartıp yiyebilirsin.
Ama daha olmamış.
Ama bir şey yıkaman gerekir şimdi. Böyle köyden semizotu getirmiştim, onları ektik.
Hem de aşağı işte. Bir de olacak.
Ee, şurada bamyalar dökmeye başlamış. Her şeyi ektim, bilmiyorum, inşallah olur. Şöyle minicik bir de salatalığımız var. Evet, bugün bahçemi sulamam gerekiyor.
Evet kuyumuz. Biz, biz de duruyuz da
Evet, kurumuş bayağı bir. Hı hı. Hadi gel bakalım.
Bak.
Bu meyve de böyle kurumaya başladı. Nedendir bilmiyorum ama.
Biz de orada gördük.
Bazı, evet Elif, bazıları çok güzel. Bazıları da kuruyor yani. Hiç anlamadım.
Aa bak bu olmuş galiba.
Bazıları daha olmadı onlar. Yeşil. Ama bazıları dökülüyor, anlamadım yani. Benim yeşil soğanlarım. Bunlara bir su vereyim ben bu akşam. Betüş Hanım'ın bahçesi işte.
Hiç bilmiyordum.
Bilmiyor muydun burasını?
Benim aldığım bahçeyi de bilmiyordum.
Ama öğrenmiş oldun.
Evet.
Fatma komşumun bahçesi. Derken böyle bahçeleri gezdik. Bak Elif. Kedicik.
Kaya gel. Baya.
Evet. Böyle güzel güzel bahçemizi dolaştık. Sizlere de <laughs> Cengiz abi hala oturuyor. Az önce Betül ablaya getirmiş olduğum hanımeli çiçeği buymuş arkadaşlar. Çok güzel bir kokusu var. Bu hanımelinin duş jelini getirmiştim onu az önce. Çok da güzel kokuyor.
Evdekilerden gelecek.
Peki senin bisiklet nerede?
O da benim.
Bir şey diyecek misin? Sema ablanın kaktüsü çiçek açmış ve şu çiçeğini de İzmir'den almış gelirken.
Ne oldu ya? Ne diyeceksin?
Bir de şunlar ikisi harika.
Ne bakıyorsun bana? Ya anasını en burada. Orman orada. Ne dağla be? Ne dağla?
Çok güzel arkadaşlar. Şöyle size de çekeyim dedim.
Allah Allah. Ne oluyor?
<laughs>
Biliyor musun ya? Biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun?
Hadi hızlı git.
Biliyor musun? Bitirme kalın lan. Bitirme lan.
Evet işte arkadaşlar.
Bitirme ağaçlar burada.
Çekiyor mu kamera?
Evet.
Senin de lan.
İkidir çektim diyor Betül abla. İki, iki defa konuşma yaptım.
Senin yaşın
Çekmemiş. Şimdi farmasi kolimizi açtık size. Bir de bugün biz komşularla bahçede oturalım diye anlaşmıştık.
çiçek araba güzel bize. Çiçek araba bize.
Oturduk. Çay, kahve. Ee, birazdan da yürüyüşe gideceğiz. Yürüyüşe başlayacağız.
Bilinmiyor hayatım. Bilinmiyor hayatım.
Bugünden itibaren.
Bilmiyorum. Bize ne ya? Emre benim kadar.
Size de yürüyüşte yine çekim yapmaya çalışacağım.
Kes. Ne kadar? Ne kadar?
İnşallah beğeneceğ, yani beğeneceğiniz bir video olmuştur.
İyi oldu, ne yedin ya? Ne yiyor ya?
Öyle yani.
Mesela.
O zaman yürüyüşte görüşürüz.
Ben camdan görüyorum, gözlerim dört tane gözüm bakıyor. Ben görüyorum. Bir bakışım bir geliyor ben.
Bak bak bak.
Ben bir kaçmaz.
Evet, biz Meva Asel'le hazırlandık. Yürüyüşe gidiyoruz. Evet Meva Asel, bakayım sen yürüyüşe mi gidiyorsun?
Hı hı.
Evet. Hı hı. Meva Asel yürüyüşe gidiyor. Hı hı. Böyle hazırız. Haydi bakalım.
Şimdi şoka gidiyoruz.
Betüş komşu, Özlem komşu, bir de ben.
Ben şu aralardan bir buçuk seneye kirada.
Hem yürüyüşe hem... Nerede oturdun komşu?
Orta katta oturdum.
Nerede?
Orada şey, bir saatçi ilanlarını mı?
He, orada mı oturdun?
Ben aldım kız geldi. Hmm, aldım kız.
Hmm.
İnşallah bitirmek kız.
Hadi bakalım bir de şoka girelim. Çok güzel saklama kapları gelmiş. Ablaya mı götürüyorsun?
Baba.
Babaya verdin ya anneciğim.
Baba
Babana verdin ya prenses bebeğim benim. Babana verdin anneciğim, gel. Meva Asel. Hadi gel anneciğim, bir tane yeter babana. Gel, ablana mı vereceksin?
Anne.
Ablası sana kek getirmiş. Aferin, ablaya da kekini verdik. Şimdi bir tane de sen al, tamam. Tamam, bir tane de sen aldın. Gerisini kaldıralım, tamam mı? Hadi gel şimdi nenni olacağız. Çabuk gel buraya. Kızım nenni olacakmış. Açalım mı bunu?
Hı hı.
İstiyor musun anneciğim?
Hı hı.
Tamam, hemen açıyorum. Saçını da toplayalım, uyu, tamam mı? Beğendin mi? Beğendin mi anneciğim? <laughs> Of! <laughs> Ablan ne yaparsa onu yapıyorsun.
Yam yam yam.
Hadi ye, kekini de alacak şimdi her tarafa. Aa, makine çalışıyormuş. Aa, makine mi çalışıyormuş? Bulaşıkları yıkasın makinamız. Ha sen de ninni ol artık. Ninni zamanı. Haydi. Ne yapıyorsun anneciğim ceviz kıracağını?
Gidi.
He?
Gidi.
Neden benim mutfak çekmecelerimi böyle açıyorsun sen? Evet, Meva Asel'in babası dondurma almış. Meva Asel de şimdi yiyecekmiş.
Antep fıstıklı ve kaymaklı diyor. Buna mı koyalım?
Hı hı.
Ama kaşık getirmemişsin.
Hı. Ne kadar?
Bir tane kaşık alalım. Ama e, diğer kaşıklarımız kirli de olduğu için yani e, diğer kaşıklarımız şu anda makinede olduğu için
Anne. Anne.
annem. Evet, Meva Asel'e dondurma aldık. Al bakalım, sen dondurmanı burada yiyebilirsin.
Hı.
Afiyet olsun. Dur ben sana kaşık getireceğim. Neyse bakalım, biz dondurma keyfi yapalım. Dondurmamızı da biraz Feridun üst tarafa koyuyor.
Anne.
Erimiş. E, bugünkü videomuzu da burada kapatalım.
Anne.
Bir sonraki videomuzda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay yap.